Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklındaki kişi bensiz mutlu mu, ne durumda diye soracağız. Bakalım e, niyet ettiğiniz, düşündüğünüz insan ne durumda, gerçekten sizsiz mutlu mu, neler düşünüyor, neler hissediyor size dair bunları öğrenmiş olacağız. Öncelikle bir enerjisine bakalım. Bakalım sizsiz nasıl bir durum içerisinde, nasıl bir enerji içindeymiş. Evet, kolektif bir açılım olacak. Ben sizler için niyetimi alıyorum. Sizler de ne zaman bu videoya denk gelirseniz o anki enerjiyle niyet alarak dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, niyet ediyorum benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi şu anda nasıl bir enerjidesin? Bakalım ruh hali, enerjisi nedir? Altıncı çakra, ikinci çakra, yolculuk, bereket simgesi ve kararsızlık. Evet, şimdi aklınızdaki insanın şöyle bir genel olarak enerjisine baktığımızda enerjisinde aslında burada sanki bir şeylerin gerçekten son kartta olduğu gibi kararsızlığını, belirsizliğini yaşamakta. Bu insan şu an genel anlamda da enerjisinde de, yani sizinle ilgili olan enerjide de çok ikilemde kalmış. Yani hangi yöne gideceğini, ne yapacağını bilememekte. Biraz da sizinle ilgili e, olan durumla e, daha çok herhalde böyle maddiyat, işle alakalı konular, bunlara birazcık e, sıkışıp kaldığını söylemekte. Kimileri için aralarında yol ve uzaklık, yani e, uzaklıkla ilgili bir mesafe var. Sanki böyle olduğu yerden hani kalkıp sizin yanınıza gelmek, sizin yanınızda olmak, sizinle bir yerlere gitmek, aslında bir bunalma durumu var. Yani genel anlamda hani hayatın onun üzerinde sağladığı yükler, sıkıntılar, hem maddi kaygılar hem manevi kaygılar biraz onun e, gerçekten e, çok fazla böyle stres içerisine girmesine neden olmuş. Ve burada e, bir arzu, istek içerisinde de, yani size karşı hissettiği bir özlem var. E, diğer taraftan aydınlığa çıkmak ve tüm kararsızlıklardan artık onu ikilemde bırakan, ona e, hani yolu bulamamakta, aydınlığa çıkamamakta, onu kararsız bırakan konularla ilgili bir şekilde netliğe de kavuşmak istediği bir e, enerji içerisinde. Zihnen de zaten şöyle sezgisel olarak da artık böyle sezgilerine kulak vermek, belki de e, hem bilinç olarak aydınlanması hem de bu kararsızlıkla ilgili e, yaşadığı e, belirsizliklerde bunları tamamen artık böyle netliğe kavuşturma enerjisinde. Çünkü bir yanı gerçekten sizinle ilgili ileriye yönelik e, bazı şeyleri de- değiştirmek isterken, Diğer tarafta da onu tutan, onu durduran bir takım konuların oluştuğunu söylemekte. Yani genel enerjisi normal gibi görünüyor. Yani ne çok kötü bir durumda ne de çok iyi bir durumda. Yani şu an aslında bir ikilemde, bir çıkmazda, sanki yolumu bulamıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum e, modu içerisine de girmiş olarak görünüyor. Evet. Bakalım ne durumdaymış gerçekten, ne düşünüyor size dair, siz siz ya da ayrı kaldığınızda, bir araya gelemediğinizde, aranızda şu anda mevcut yaşadığınız konularda. Bakalım aklınızdaki insan mutlu mu? Yani bensiz mutlu mu diyeceğiz. Ne durumdaymış, neler yaşıyor, neler düşünüyor, neler anlatacak bize. Evet, diğer kartlarımızdan da bir alalım. Oh, iki tane geldi. Peki. <laughs> Çok enteresan. Vallahi iki tane buraya da geldi arkadaşlar. Kartlar elime mi takılıyor anlamadım ama. Diğerlerinden de alalım. Evet, bir bunlarla bakalım. Sonrasında tekrar ihtiyaç olursa alacağım. Hmm, bakın burada da yolculuk geldi. Adalet, seçim örtülme. Hmm. Enteresan bir enerji var.
Ay ne kadar sıkıntılı. <laughs> Çok sıkıntılı bir enerjisi var bu insanın. Şu kartlar, yani diğer kartlar da öyle, tarottakiler de öyle. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın aklınızdaki insanla aranızda ne yaşadıysanız, hikayenizde ne varsa özellikle de yoğun çıkan enerji olarak söylüyorum. Burada bir kere bu insan size bir takım haksızlıklar yapmış. Bakın bu çok net ve açık. Size karşı adil olmaması, haksızlık yapması ve bir taraftan da kişinin bakın korkuları ve kaygıları var. Sanki burada sizi bir kaybetme korkusu ve birazcık da geçmişte yapmış olduğu yanlışlardan dolayı sistem, çünkü burada da zaten yaşadığı bir yıkımla birlikte bir uyanışa geçmiş. Yani bu insan sizsiz gerçekten zaten görüyorsunuz mutsuzluğun dibine vurmuş ama bir şekilde de e, mutlu görünmeye, güçlü görünmeye çalıştığı bir enerji olarak görünüyor. Şimdi hayatında belki de artık işte sizinle ilgili olan durumunda ve yaşadıklarınızla ilgili gerçekten genel anlamda da söylüyorum, e, ilişkinizi bağlayan başka konularla ilgili artık bir değişim yapmak istiyor. Çünkü bu insan çok sıkıntılı. Yani şu anki enerjisi o kadar gergin, sıkıntılı, huzursuz, kaygılı ki ne yapacağını bilemediği bir süreçte ve dengeyi kuramıyor. Bakın denge, dengede kalmaya çalışsa da dengeyi kuramıyor. Biraz da böyle maddi koşullarla ilgili galiba finansal meselelerle ilgili de sıkıntılar var. Yani şu anda bu insanın hayatında hem sizinle olan ilişkisi hem de genel anlamda da, çünkü bunlar onun ruh halini tümden etkilediği için ne yapacağını bilemez bir hal içerisine girmiş. Kendini, işine, gücüne biraz da böyle, böyle e, işle alakalı bazı şeyler yolunda gitmediği için hani bir geldi mi tam gelir denir ya, gerçekten de öyle. Her şey üst üste gelmiş. Ne ilişkisinde sizinle bir mutluluk yaşayabiliyor, ne sizi mutlu edebiliyor. Yani her şey şu an tersine gittiğini söylemekte ve bazı şeylerde ciddi ciddi bakın bir kararsızlık yaşıyor. Evet, yani kişinin seçim yapmak, hani bu yolda belki sizinle devam edip etmemek veya aranızdaki problemlerle ilgili işte yaşadığınız konu hikayeyle ilgili e, bir karar vermesi gerekiyor ya, çünkü kararsızlık var, ikilemleri çok fazla. Onu çok yıpratan şeyler var. Ee, bir yanda mesela sizsiz olmayı kabul edemiyor. Çünkü sizsiz zaten kendini mutsuz hissetmekte ve gerçekten biraz kendini de affedemiyor. Ee, yani affedemediği konular var. Kimileri için de sanki e, aramız, aranızda oluşan konularla ilgili de Onun sizi affedemediği durumlar da var. Yani sizin onu affetmenizi istediği gibi onun sizi affedemediği mevzular da var. Ama burada daha çok zaten sizden e, bir af dileme duygusu içerisine girmiş. Bakın. Geçmişte olan bir durumdan dolayı. Ama ne diyor? Aldatmak. Kurnaz tilkilik, yani burada arkadan iş çevirme, belki de gerçek olmayan bir durum, işte yalandır dolandır, aldatılmış olabilirsiniz. Yani ufak da olsa bir yanlış, bir hata onun aslında şu anda sizi kaybetmesine neden olmuş. Yani bunun farkında. Sizin ondan şu anda gitme durumu içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, aşırı ego da var burada bakın arkadaşlar. Yani bu insan gururundan, egosundan aslında yaptığı hatanın, yaptığı yanlışın e, ve ilişkide yaşanan o konular, konular yüzünden kendini affetmek istiyor. Dediğim gibi sizden de af dilemek istiyor sanki. Ama burada ne yapmış? Bakın gardını, gardını alıyor. Yani o kadar güçlü, o kadar böyle mantığıyla durmaya çalışıyor ki ama bu insan gerçekten hani dışarı karşı kendini maskeliyor. Güçlü olmak zorundayım. Kimseye, özellikle de siz için hani ona e, yaşadığım bu pişmanlığı, acıyı, onsuz mutsuz olduğumu bunları göstermemeliyim olayına girmiş. Yani biraz açık konuşayım, enerjisi gerçekten çok sıkışık, çok belirsiz bir enerji içerisinde. Ne yaptığı şu anda, ne yapacağı ya da kendini nasıl bir durum içerisinde hissettiği bile o kadar belirsizlikler yaşıyor. Çünkü bir yanda bakın şöyle söyleyeyim, e, sırf inat e, meselesi haline getirdiği, hani hem suçlu hem güçlü diye bir e, durum var biliyorsunuz. Hem bundan dolayı gerçekten bir gidiş durumu içerisine giriyor. E, hem de kişinin, yani sizin gitmenize sebep olacak e, durumlar da var tabii ki. Bununla birlikte kişi kendi iç dünyasında bir muhakeme yapmaya çalışıyor ve size teslim olmuyor. Size karşı bir direniş içerisine girmiş. Neden bu kadar zorluyor? Çünkü geçmişte dediğim gibi, yani bu şu anki yaşadığınız durum içerisinde de olabilir. Gerçekten bir şeylerin yolunda gitmemesinden kaynaklı. Yani kişi kendini o kadar e, hani hapsetmiş ki düşünce ve duygularına, egosuna, e, hani hak, haksız olsa bile bir türlü haksızlığını kabul edip de hani sizden mesela af dilemesi gerekirken, özür dilemesi gerekirken e, bunu yapması gerektiğini bildiği halde bir türlü yapamıyor. Ama bakın merkezine baktığımızda kişi diyor ki bir tek seninle uyum sağlıyorum. Bir tek seninle mesela aranız iyi olduğunda gerçekten e, hani bir sorun yaşamadığınızda, her şey yolunda giderken tamamen seninle uyumu sağlıyorum diyor. Ama onun ruhunun biraz böyle aydınlığa çıkması. Arkadaşlar bu insan e, sanırım sadece sizinle ilgili yaşadığı bir sıkıntı yok. Çok fazla sıkıntıları var. Yani başka mevzularda çok üst üste geldiği için böyle sıkışıp kalmış. Ama bu durumda da sizinle sadece uyum sağlayabildiğini ve sizinle dengeyi kurabildiğini düşünmekte. Kişinin diyor ki bakın Seninle sıradan bir hayat yaşamak. Yani taptaze bir başlangıç, yeni bir başlangıç yapmak. Belki de geçmişte olanları aynı şekilde o da affetmek, affettirmek. Sizin de aynı şekilde affetmeniz e, ve affettirme duygusunun e, olmasını ve artık bir şeyleri gerçekten dengeli yolunda yapma isteği içerisinde. Ama yapamıyor. Ona engel olan çok şey var. Yani bu tabii ki herkes için E, gurur, inat değildir. Kimilerinin çok büyük engelleri, sorunları olabilir. Bu yüzden de e, bu durum sağlanamıyor olabilir. Bakın kule kartı burada gerçekten bu insanın çok sarsıcı, yıkıcı enerjiler içerisinde olduğunu söylemekte. Kule, gerçek ve uyanış. Şimdi kişi diyor ki hani birlikteyken ya da bir şeyleri yaşarken tam kıymet bilememek, bunları idrak edememekle birlikte aslında sizden işte ayrıysanız ya da aranıza bir engel, e, uzaklık girdiyse aslında senin benim hayatımdaki doluluğunu, e, farkındalığını gördüm. Yani ben sensiz aslında mutsuzum. Ben gerçeklerin de o aramızdaki uyumun, dengenin de farkındayım. Yani bir uyanışa geçmiş ama işte uyanışa geçmesine rağmen ödün veremiyor. Yani böyle bir durum içerisinde. Çünkü sürekli <coughs> çok pardon. Şimdi burada bakın mantık kişinin dönüşmesine engel oluyor. Yani neden aslında hani hep gurur, inat diyoruz? Aslında kişinin mantığına göre e, hani mantık, akıl, zihin o kadar ağır basıyor ki yani böyle sezgileri e, ya da duyguları, gerçek olanları e, zihni bir şekilde kabul etmiyor. Aşırı mantıkçı olduğu için de kişi burada hani dönüşemiyor. Anlatabiliyor muyum? Uyanışa geçmiş, her şeyin farkında. Evet mutsuzum. Gerçekten sensiz mutsuzluğun dibine kadar battım yani. Öyle bir durum içerisindeyim. Ama ödün veremiyorum diyor. Böyle bir durumda. Biraz bakın çatışmalar var aranızda. Gerçekten e, kimileri için işte bir takım farklılıklar, kültürel farklılıklar, yaş farklılıkları, bunlar aranızda bu kişiyle bir çatışmaya neden oluyor ve bir türlü netliğe kavuşamayan e, ve kişinin de size karşı mesela hani sizinle mutluyken sizsiz mutlu olma noktasında bile kendinden ödün verememesine neden olmakta. Yani bunları bir şekilde e, hani kişi netliğe kavuşturamıyor. Çok özür diliyorum, bir saniye. Evet, e, çok özür dilerim arkadaşlar. Evet, şimdi Tılsım Beşlisi, bakın burada sen gittin ben bittim modu. Yani yine bir kurban psikolojisi. Arkadaşlar bakın ar-, e, ar-, aklınızdaki insan yani çok karanlık yönlere dalmış belli ki. Çok böyle bağımlılıkları, e, yani böyle biraz daha şeytani ve karanlık yönlere saplandığı, yaptığı şeyin veya sizin yapmanıza neden olan ya da sizin gitmenize, uzak durmanıza neden olan bir sürü şey var burada. Anlatabiliyor muyum? Yani işte suçlu ve güçlü dediğimiz olay da buradan geliyor.
Şimdi kaygı, tasa, bakın yani blokaj, o kadar böyle bir üzüntü ve endişe içerisinde ki bu insan diyor ki ben seni kaybediyorum. Yani yoksunluk duygusu içerisinde. Belki gerçekten sizi kaybetti. Belki siz kendinizi tamamen geri çektiniz ya da dediğim gibi hani siz gitmek istemiyordunuz ya da şu noktaya gelmek istemiyordunuz ama onun yaptıklarından dolayı, onun tavırlarından dolayı bu duruma getirdi sizi. Ve bunun şu anda aslında bedelini ödüyor. Nasıl? Sensiz kendimi dışarıda kalmış, çaresiz kalmış hissediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, tamamen kaybetme olayı olmamış olsa bile kaybetme korkusu var. Çünkü kişinin buradaki bu karanlık kötü enerjisi ya da onu bağımlı kılan konular her neyse bunlardan çıkmadığı sürece kişi gerçekten kaygı, endişe ve mutsuzluk içerisinde. Yani bakın kartlara. Yani konumuz, başlığımız neydi? Bensiz mutlu mu, ne durumda? Mutsuzluk içerisinde. Gerçekten mutsuzlukla birlikte yani bu insan karanlığın dibine de batmış. Yani öyle söyleyeyim. Evet, bakın kılıç sekizlisi, eli kolu bağlı. Şimdi bunca şeye rağmen yine kendini kurban rolüne sokmuş. Elim kolum bağlı, çaresiz kaldım. Hangi yana gideceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Ben seninle, bakın sonuç kartlarına bakar mısınız? Ruhsal bağlılık, sezgisel iletişim diyor. Yani aranızda telepatik bir bağın olduğunu düşünüyor ve sizinle gerçekten mutlu sona ulaşmak istiyor. Ama onun elini kolunu bağlayan şeyler var. Bunlar nedir? Hep örnek veriyoruz şimdi kolektif olduğu için. Örneğin evli bir insan olabilir, çocukları olabilir, anne babası olabilir, sorumlulukları, yükleri çoktur. Ya da sizin yine tarafınızdan, kendi tarafınızdan oluşan bir takım engellerden dolayı bunları aşamıyor olabilir. Yani burada bu insan aslında hem madden hem manen cidden şu anda çok büyük bir sıkıntıda, büyük bir bunalım içerisine girmiş. Ee, aslında ona en büyük destek olan kişi de sizmişsiniz. Belki zamanında onun sıkıntılarında, onun kötü yanın, e, kötü gününde her zaman yanında olmuşsunuz. Desteğiniz olmuş ama ne olmuş biliyor musunuz? Hep vermişsiniz arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Bakın kolektif olarak söylüyorum. Belki de kimileri için karşı taraftan hep alan sizdiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada yine hikayenize göre alın. Yani e, verici taraf belki oydu. Hep siz aldınız. Ama buradaki enerji de açıkçası beni izleyen taraf için söylüyorum. Hep siz ona destek olmuşsunuz. Hep ilişkiyi toparlayan, hep idare etmeye çalışan. Ama sonuç olarak da bu duruma gelmişsiniz. Yani ayrılık, kırgınlıklar, aldatmalar, yalan dolan, riyakarlık, yani birçok şey var. Anlatabiliyor muyum? Neden? Çünkü tabiri caizse nankörlük yapmış bu insan. Yani siz ona ne kadar iyi niyet, ne kadar destek olmaya çalışsanız da kişide ciddi anlamda şöyle bir durum var. Gerçekten e, Hani bir şeyleri aydınlanma konusunda, idrak etme konusunda çok geç anlayabiliyor. Elindekinin değerini, kıymetini anlayamıyor. Yani bunu sadece ayrılıp bitenler için söylemiyorum. Mesela şu an ilişkisi devam edenler ama ilişkide sürekli iki ileri bir geri yaşayanlar için de aynı şekilde. Yani bu insan size karşı yaptıklarından ve açıkçası size yaşatamadığı, yapamadığı şeylerden dolayı çok pişman, çok üzgün, kendini karanlıkta kalmış. Sanki hani e, siz onun hayatından gidince ya da e, böyle bir enerjiyi ona hissettirdiğinizde bu kişi açıkçası koskoca bir boşluğa düştüğünü, bir hiçlik duygusu içerisine düştüğünü hissetmekte. Bunun farkında. Ama e, aslında ilişkinin önünü kapatan, engelleyen de o. İşte bunu idrak edemiyor. Ne kadar uyanışa geçmiş olsa da, ne kadar sizsiz mutsuz da olsa gerçekten hep kendini maskeleyen, dışarı karşı mutlu, hiçbir şey umurunda değilmiş gibi göstermeye çalışıyor. Ama bilhassa böyle yalnız kaldığı zamanlarda, hele ki böyle hani geceleri, o duygular, o kafasındaki şüpheler, kurgular, karanlık yönler onu o kadar sarıp sarmalıyor ki gerçekten işin içinden çıkamıyor. Biraz da yüzü yok gibi size karşı. Çünkü size karşı sunacağı somut bir şey yok elinde. Öyle söyleyeyim. Tamam, bir hata ya da yanlış varsa da kişinin hani şu an yani neyi somutlaştıracağım? Yani onca şey yaptım. Şu an birazcık da hani enerji olarak da kendini iyi hissedemediği için e, hani hazır değil daha doğrusu enerji, enerji olarak. Mesela şu an e, dediğim gibi bir ayrılık yaşıyorsunuz, bir kopukluk yaşıyorsunuz ama e, ne olursa olsun şu an sizin karşınıza çıkmaya ya da hani gelip de ben sensiz çok mutsuzum, sana yaptıklarım için, verdiğim sözleri tutamadığım için çok pişmanım, beni affet diyemiyor. Çünkü şu an buna hazır değil. Ruhen de gerçekten hazır olmadığını zaten söylüyor kartlar. Yani bir insan ancak <laughs> bu kadar mutsuz olabilir diyeyim yani. Ama inanın kolektif böyle bir durum içerisinde. Yani bu tamamen aklınızdaki kişinin enerjisiyle ilgili bir durum. Ya ama şöyle de bir şey var biliyor musunuz? Bazı insanlar yaptığı hatalardan ders alır ama sanki burada bir kısmınız için diyeceğim, e, almıyor ya. Yani battıkça batıyor. Yanlış üstüne yanlış yapmaya devam ediyor gibi. Yani manipüleci bir insan. Gerçekten bu durum var. Ee, yani bu insanın çok değişim ve dönüşüm yaşaması gerekiyor ki ancak sizin aranızdaki o ruhsal frekansınız, bağınız o zaman daha sağlıklı, daha gerçekten net olabilsin. Peki şimdi ben şunu soracağım son olarak da. Yani bu durumda şimdi bir şeyleri yapmak istiyor sanki, hani mutsuz ya sizsiz. Ne yapmayı düşünüyor diye bir soralım.
Ne yapmayı düşünüyor bakalım. Peki aklınızdaki insan sizinle ilgili şu anki enerji ve düşüncesiyle, niyetiyle ne yapacak? Bundan sonraki süreçte bakalım neler yapacakmış. Tutku, gri bulut, burada bile bir belirsizlik, savaş, dost, ihtiyar, adalet. Adalet er ya da geç tecelli edecek arkadaşlar. Yani hani kim ne yapıyorsa gerçekten kimsenin yanına kalmayacaktır. Herkes bir şekilde ektiğini biçiyor zaten. Ben buraya altı kart almışım. Bir kart daha alacaktım. Hmm. Arkadaşlar şöyle bir şey var galiba. Bakın gri bulut ve kısa hastalık. Şimdi e, muhtemelen kimileri için yine bir hastalık durumu ya da aa, evlilik geldi. Hastalık durumu e, şöyle, hani bedensel ya da ruhsal bir sıkıntı yaşıyor olabilir. O yüzden enerjisi kötü olabilir bu insanın. Şuraya bir tane sonuç kartı alacağım. Pembe bulut. Evet, çok iyi. Şimdi bakın, ya da aranızdaki meseleler hani böyle biraz takıntılı, sıkıntılı, sorunlu ya. E, bununla ilgili bir iyileşme süreci yaşanabilir. Arkadaşlar bakın, bu insan sizi çok özlemiş, bir tutku var ve sanki böyle artık onun hapsolduğu ne varsa fiziksel olarak da ruhen de bu engelleri aşmak, size kavuşmak istiyor. Ama dediğim gibi bakın gri bulut ve hastalık. Yani burada bir belirsizlik var ya da onun hastalık haline, takıntı haline getirdiği o kötü alışkanlıkları, bağımlılıkları, bunlardan kurtulmak istiyor. Şimdi kimileri için şöyle bir durum olacak bakın. E, çünkü gerçekten çoğu zaman kolektif bazen ikiye bölünebiliyor ya. Burada bu insandan size e, hani sizi manipüle edecek şekilde bir eylem gelebilir. Kendine böyle aşırı bir kibir, bir hani e, sizi kışkırtmak için. Mesela siz kendi sessizliğinizi korursunuz. Haklı olduğunuz için belki susacaksınız. Ama bu insan sizin sessiz kalmanıza dayanamayıp sizinle böyle bir tartışma ya da e, hani ya bir şey, bir konudan dolayı onu bahane ederek biraz böyle e, hani hararetli bir e, eylemde bulunabilir, öyle söyleyeyim. Ama şöyle genel olarak da yoğun olarak e, durumu söylüyorum. Bakın sizden gerçekten destek almak, sizin onun yanında olmanızı, onun hayatında olmanızı, artık belki de savaşmayı, kavgaları, tartışmaları, bağımlılıkları geride bırakmak isteyecek. Bakın aşkta baştan başarı, yani yeniden aşkı yaşamak, yeniden bir araya gelmek için bu insan aslında duygusal olarak da bazı şeyleri netliğe kavuşturacak. Çok kendini yorgun ve bitkin hissediyor. Geçmişten gelen yorgunluklar, tükenmişlikler bu, burada biraz onun yine hani olumsuzluğa odaklanması durumunu gösterecek ama e, en azından şu e, yaşadığı ya da yaptığı şeylerin hani bir nebze de olsa bunları düzeltmek için bir mücadele edecek gibi.
Belki de gerçekten artık düzeltmek için de savaşacak, mücadele edecek. Ve bakın, adalet, ilahi adalet ve evlilik. Yani burada aslında bir kutlama, bir birlik, beraberlik, denge. Yani bu insan size adil olacağı, tabii ki sistem e, ilahi adalette bir şekilde tecelli et, edecektir birçoğu için. Ama bir yandan da kişinin aslında e, adil olmadığı konularla ilgili adaletli kararlar vereceğini, ilişkinizin lehine olacak e, net kararlar verecek ve bu da muhtemelen bir kutlamadır. İşte evliliğe adım atmak ya da ilişkinizde daha ileri seviyeye gitmek gibi bir durum olacak. Çünkü bakın pembe bulutta sonuç kartı bir uyumdur, dengedir. Yani tüm yaralarınız, acılarınız iyileşecek. Çok zor bir süreçten geçiliyor anladığım kadarıyla buradaki enerjide. Yani o insanın yaptıkları, yaşanılanlar gerçekten zorlayıcı bir süreç oluşturmuş. Ama e, yani dediğim gibi her insan değişebilir ama bazı istisnalar maalesef değişmiyor. Onların değişmesi için de ya da gerçekten ruhsal uyanışa geçebilmesi için de kişilerin sistem onları hani bazen öyle bir sarsar, işte başına bir şey gelir, o zaman idrak edebilir. Yani umarım o noktaya gelmeden her şey en iyi, en yüce şekilde, güzel bir şekilde değişim ve dönüşüme yaklaşır diyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. E, tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Şifa olsun inşallah. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.